Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soru cevap videosu çekiyorum. Bir alkış alayım. Tamamdır, teşekkür ederim. Yanımda da kızım var, Mia var. O bizim için soruları soracak, ben de cevaplayacağım.
Merhaba.
O zaman lafı çok fazla uzatmadan videoya geçelim diyorum ben. Ne dersiniz? Başla bakalım ilk soruyla.
Başlıyorum anne. Birinci soru. Şu anlık hedefin ne?
Ya şu anlık hedefim aslında başarılı ve bol takipçili bir tokatuber olmak. Yani bu kadar. Ve
Eğitim, eğitim.
yani öyle. <laughs> Bu şekilde. Devam edebiliriz.
İkinci soru. Tokatuber olmasaydın ne olurdu?
Arkadaşlar benim artık biliyorsunuz ki ben e, toplulukta da bazen paylaşıyorum. Ben Manifest'i çok seviyorum. Belki Manifest kanalı olabilirdim. Ama cidden aklımın ucunda hep tokatuber olmak vardı. Oldum da. Devam edelim.
Üçüncü soru. Gerçek ismin ne?
Ya ben bunu aslında şu şekilde söyleyeyim. Zaten normal ismim benim Alara. Benim adım Alara. Normal ismimi de Toca Boca'da kullanıyorum. Toca Life World'de aynı kendi ismimi kullanıyorum. Kanalımda da. Adım Alara, bu kadar.
Dördüncü soru. Kaç yaşındasın?
Şimdi benim gerçek yaşımı söyleyeceğim. Yani ne yapabilirim başka? <laughs> Ee, ben arkadaşlar on iki yaşındayım. altıncı sınıfa gidiyorum. Bu şekilde. Ama e, Toca Boca'daki bu videolarımızın içeriğinde aslında yani benim aslında soru cevabımda karakterimin yaşı da otuz dört arkadaşlar. Bunları belki başka videoda daha açıklayacağım size. Ama normal yaşamımda on iki yaşındayım.
Beşinci soru. En sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek mantı. Yani Toca Boca'da da mantı olur. Normal hayatta da mantı yani. O kadar.
Altıncı soru. Burcun ne?
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Benim e, ben hem Toca Boca'da hem normal hayatta da burcum ikizler yani. Toca Boca'da da ayarladığım doğum tarihimde ikizlerim.
Yedinci soru. Toca ALARA.
Ailesindeki en sevdiğim üye.
Evet, Toca Alara'daki Toca ALARA ailesindeki en sevdiğin üye.
Ben. Evet arkadaşlar, Toca ALARA ailesindeki en sevdiğim üye ben. <laughs> Ve çocuklarım. Daniel. Neyse boş verin, Daniel'i de seviyorum. Evet.
Sekizinci soru. Lauren geri gelecek mi?
Au. <laughs> Arkadaşlar bakın, Lauren yurt dışına üniversite okumaya gitti ve bir iş bulup çalışmak için de gitti. Yani uzun bir süre gelmeyecek bu şekilde yani maalesef. Evet, devam edebiliriz.
Dokuzuncu soru. En çok sevdiğin hayvan?
Arkadaşlar şimdi Toca Boca'da daha çok köpeği seviyorum. Köpeğimiz var. Ama normalde en sevdiğim hayvan ne? Zürafa. Ama Toca Boca'da zürafa yok benim bildiğim kadarıyla. Gelsin. Gelsin. Evet. Devam edelim.
Onuncu soru en sevdiğin ülke?
Tabii ki de Türkiye arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyoruz. O yüzden Türkiye. Devam.
On birinci soru Türkiye'de yaşamasaydın hangi ülkede yaşardın?
Oh. Ya <laughs> ya Fransa'da, Paris'te yaşardım ya da Almanya'da yaşardım. Yani bu şekilde düşünüyorum. Evet.
On ikinci soru en sevdiğin spor sanat.
Bale. Arkadaşlar cidden ben baleyi çok seviyorum. Toca World'de de. Ayrıca Toca World'de de bir bale barının olması <laughs> beni mest ediyor yani. Neyse. En sevdiğim şey bale. Sanat. Bu şekilde. Bitti mi sorularımız?
Evet, bitti.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey yapalım mı? Yapalım mı?
Ne yapalım?
Ben aralarından birkaç tane soru seçeyim ve sana sorayım. Ne dersin?
Olur. Yani.
Kaç yaşındasın?
Ee, yaşım on dört.
Teşekkür ederiz yani bu kadar. Toca ALARA ailesindeki en sevdiğin üye kim?
Yani <laughs> bütün ailemi çok seviyorum. Ama e, bilmiyorum ki bütün ailemi çok seviyorum yani ama en çok annemi seviyorum. Çünkü beni doğurdu yani. Annem o benim.
Bravo kızım. En sevdiğin hayvan?
En sevdiğim hayvan, e, en sevdiğim hayvan penguenler. Çünkü ben penguenleri çok seviyorum ve çok tatlılar. Böyle yavaş yavaş yürüyorlar ya, paytak paytak, çok tatlı geliyor bana.
Güzel bir seçim bence. Türkiye'de yaşamasaydın hangi ülkede yaşardın?
Kesinlikle, kesinlikle Kore'de veya Fransa'da yaşardım. İkisinden birisi.
Gel bak Fransa'ya gidelim ikimiz de yaşayalım. <laughs> Ama Türkiye bir ayrı. Bir ayrı. Ee, son bir soru soracağım.
Sor anne.
En sevdiğin yemek ne?
Yani çok değişiyor. Ben yemek söyleyeyim mi? <laughs> Biraz şiir gibi olacak. Yaprak sarma, mantı, çıtır mantı, kebap, Adana kebap, e, e, şey, çiğ köfte, kısır.
Maşallah çocuğum.
Bütün Türk yemekleri, bir de sushi. Bayılıyorum.
Allah'ım yarabbim. Tamam yeter artık. Sana daha fazla soru sormayacağım. Acaba, acaba diyorum ki bizim minikleri mi çağırsak? Evet arkadaşlar bakın kimler geldi. Merhaba arkadaşlar, tanımış ve videomuş hepiniz hoş geldiniz. Ben Yuni. Merhaba arkadaş.
Ya kardeşlerim, videonun yarısındayız. Ne hoş geldiniz Allah aşkına. Biz dedik zaten ya. Bu arada arkadaşlar Lulu'muz büyüdü. Ve
Hatırlıyorsanız bir önceki videoyu izlemediyseniz gidin bir önceki videoya arkadaşlar. Acilen. Acil, çok güzel bir video oldu.
Lulu da şu kadar kundaktaydı yani. Geçen gün böyle bir artık büyümeye başladı video çekmediğimiz yani sırasında. Evet.
Karakteri büyüdü.
Evet, karakter level atladı gibi bir şey.
Evet arkadaşlar.
Biraz utangaç ama yaramaz değil. Çok şükür. Bir tane yaramaz var zaten şurada.
Şuş be.
Bu yüzden en saygılı kardeşim ve büyük çocuk oldum. Yün de ortanca şu an.
Küçük.
Ne kadar tatlı ya, ağlayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu ikili miniye de iki tane soru soralım. Bir tane soru soralım. Videoyu artık bitirelim diyorum. O zaman sorular için kime veriyorum?
Tabii ki bana.
Al bakalım.
<laughs> Soru soruyorum.
Sor abla, bana sor.
En sevdiğin spor veya sanat?
Ee, ben yaramazlık.
Yaramazlık mı? Doğru, yaramazlık yaparken de bir...
Evet, ben yaramazlığım. Ben en sevdiğim spor yaramazlık. Ben çok seviyorum. Kardeşiminki hiçbir şeylik. Çünkü o da bebek çocuğu.
Ama ben ona başka bir soru soracağım zaten. En sevdiğin yemek?
Mama.
Mama mı?
Evet, mama.
Başka bir soru soracak mama. Çünkü hani ay küçük ya anne.
Sor kızım istediğini.
Hmm. Ee, burcun ne?
Ne? Anne. Efendim kızım. Benim burcum ne? Aslan kızım, aslan. Aslan. Ama ben tatlarını daha çok seviyorum.
Evet, çok mantıklı bir cevap oldu. O zaman
Artık bana da bir tane daha soru sorar mısınız?
ne kadar yaramaz, ne kadar masum bir kardeşin yanında bir yaramaz bir kardeş daha var ya.
Hayır, benim yanıma geldi o. Tamam mı? Ben iki yaşındayken doğdu bebe.
Ee, söylüyorum.
Söyle söyle.
Ee, Toca ALARA Ale ailesindeki en sevdiğin üye.
Ben. Başka kimseyi öyle.
Ken. Tamam, çok güzel.
Başka?
Ama yeterli artık.
Dur kızım, sen bana ver, ben bir tane daha sorayım bunlara. Çünkü başka türlü olmayacak. Ee, İkinize de soracağım. Aynı soruyu. İlk önce Yun cevap versin bakalım. Kaç yaşındasın? Dört yaşındayım. Beşe direceğim. Kıskanın çatlayın.
Kızım.
Sen söyle bakalım tatlım. Hadi bakalım Lulu. Bir buçuk yetmiş beş doksan altısı.
Evet, Lulu'dan çok mantıklı bir açıklama. bir yedi.
Bir doksan beş.
Şimdi bir doksan beş diyor. Ah, kafayı yiyeceğim ya. Ama çok tatlı. Çok tatlı arkadaş.
Bir yaş doksan beş buduç.
Buduç, evet. Buduç. Buçuk değil.
Buduç ne demek be? Buduç. Neyse arkadaşlar, biz artık videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye. Bye bye arkadaşlarımız.